Aşkım, çağdaş bir sanatçı, iyi bir yazar olarak eserimi diğer sanatçı arkadaşına paylaşmaya gidiyorum. Teyzenim, kurban oldum. Kalem kaçtım, zeytin gözlüm, datta dillim. Gel vazgeç bu işten. Kocam, sen ne kadar boş konuştuğunu farkında mısın? Şu an benim oksijenimi tüketiyorsun ya. Temiz hava sahibinden çıkar mısın lütfen? Ya tezenim bak Esin bu romanı sevmez. Bak koskoca Parislerde yetişmiş kıza kendi saçını başını yolduracaksın. Kızı cazgırlaştıracaksın yapma. <laughs> Çok tatlısın aşkım. Ben bir sanatçıyım ve Esin de bir sanatçı. O yüzden beni en iyi anlayacak kişi Esin şu an. Çok ilginç gerçekten. Merhaba Esin'cim. Canım, alayım seni oradan. <laughs> Merhaba Esincim. Ee, şimdi sen de benim gibi bir sanatçı olduğundan... E, ...seninle yeni eserimi buraya paylaşmaya geldim. <laughs> benim gibi derken? Ee, biliyorsun, ben artık yazar oldum. Ee, üçüncü romanım üzerine bir çalışma içerisindeyim. Sen ne zaman yazar oldun ya? E, dün değil, ondan önceki gün. Yani yaklaşık bir haftadır falan. Ha. Ve bir haftadır üç tane roman yazdın, öyle mi? Evet. Ya biliyorum biraz yavaşım ama e, pratik yaptıkça alışacağımı düşünüyorum. E, hazırsanız okuyorum o zaman. Adı kanlı aşk üçgeni. Dostoyevski romanları gibi böyle bir Rus ekolü, bir Rus romanı halinde yazdım ben bu romanı. Evet, başlıyorum. Soğuk ve karlı bir St. Petersburg günüydü. Biz neredeyiz oğlum? Hangi tarihteyiz? Hangi boyuttayız? Nerenin askeriyiz? Ne oluyor? Neyin kafası la bu? Şebo, bak kardeşim hiç girme şu konulara. Gerçekten nasıl bir alaca karanlık çukuruna düştük ben böyle hala anlayamadım. Kendimi Japon askeri gibi hissediyorum. Bu nedir usta ya? Şiş, tamam neyse çaktırma. <laughs> Duydum ki arkamdan atıp tutanlar varmış. Seloviç. Ulan bunlar benim Rusya'nın en gözü kara, en vahşi komutanı Şevkateviç Yerimdaroviç olduğumu bilmiyorlar mı lan? Zorla psikopata bağlayıp Rusya steplerini kana mı bulayım ya? Kardeşim sakin ol, sakin ol. Ayıpsın. Yürü babacığım. Arkamdayız. Biz sana yanlış yapan bize yanlış yap. Deme lan. Adamın değilsin Şevko. Eyvallah kardeş. Hayır. Biz yiğidin arman olduğu yerdeniz koçu. Sen Petersburg çocuğuyuz lan biz. Biz ölümü çoktan göze almışız da yanımızda kimi götüreceğimizin hesabındayız ya. Şevkatoviç farkında değildir ama Çar Cevdetoviç uçar için güzeller güzeli kızı Prenses Esiniçe'ye aşık olması an meselesidir. Ne oluyor lan? Kim konuşuyor? Şşş alo. Dış ses. Benim asamı bozma bak. Gayipten gayipten gelip benim asamı bozma. Allah'a yakarım bak buraya. Cevdet Eviç halkına zulmeden çok gaddar bir çağırdır. Avre Cevdet Eviç. Hmm. Bugün sarayda canım çok sıkılıyor. Canın çok mu sıkılıyor? Evet. O zaman emret. Ben bugüne bugün bir çar olarak tabamdan şöyle üç kişiyi sallandırayım, eğleniriz. Olmaz. Ay çok üzülürüm ben. Ayıptır, günahtır. Ben bir çarım bugüne bugün. Bana ayıp olmaz. Rasputin! Rasputin! Buyurun yüce çarım, çar Rasputin, söyle bakayım. Bir çarla, bir çar canları sıkıldığı zaman saraylarında... ...nasıl eğlenirler? Hmm. Bekle dün yaparız. Düğün? Ne düğünüdür? Hmm. Oh, piti piti, sepeti, lastik, Hissediyorum. Kızınız Esineviç. <laughs> Esi birazdan mert Yakışıklı... ...bir adama... aşık olacak. Nasıl be? Kızımız. Esineviç. Kim bu çocuk? Yerli mi? Yabancı mı? Yabancı. Kimlerden acaba? Ayse kadın mı? Evet. Kılçıksız. Kılçıklı. Kılçıksız. Şey hayır hayır bu kılçıksız bak. Çıt, görüyorsun. kılçıksız. İşte kılçık. <laughs> Aa! Bu o. Aa! Ne yapıyorsun oğlum? Sırtım ağrıyor. Kalk lan, ayıp olur şimdi. Biri, biri gel. Şekli bozma. Robin kazan, Krasnodar maçı ne oldu Şevko? O maç ayarlandı kardeş. <laughs> Yücelerin yücesi Şevko. Yeni köleler geldi. Aralarında Çar'ın kızı da var. Getir. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Yavrum, baban arıcılıkla mı uğraşıyor? <laughs> Yo, nedenmiş? Bal gibi tatlısın da ondan sordum. Dadına bakmak isterim doğrusu. <laughs> İyi laf dedin lan, çak. Kızlar, bu şey Katoviç bana yürüyor galiba. <laughs> Anana bir sor bakayım. Damat lazım mıymış? Hem de komutan. <laughs> Sormuştum anneme daha önce yani damat lazım mı diye bir soran olur eden olur diye lazım demişti. Evet anneme damat lazımmış. <laughs> o zaman düğün başlasın. Şevkateviç ile Esineviç birbirlerine oracıkta aşık olmuşlar. Petersburg'un soğuk karlı bir akşamında masallardaki gibi bir düğün yapmışlar. Valsler, danslar yapılmış. Fakat Esineviç'in bilmediği bir şey vardır. Şevkat aslında Ludmilla adında bir müzik kadın ile evlidir. Ah, anlayışlı kocacığım. Ben bulaşıkları yıkarken yorulmayayım diye bana kuma getirmiş. Oviç ne diyor bu kadın? Duydun işte. Doğru mutfağa. Hadi! Bundan ah. ah. sonra Bulaşıkları sen, çamaşırları da sen yıkayacaksın. Şevkatoviç bunu bana yapamazsın. Tos, götürün. Hayır, bırakın. Götürün. Bırakın. Çök. Alır alır, atar olur konuşur. Çök. Esinevic bu şok karşısında ne yapacaktır? Yüzüğündeki zehri <laughs> içip canına mı kıyacak? Yoksa Şevkatoviç'i yerimdar içip baltayla kesecek midir? Dehşete düştüm tezene. Ya değil mi? Bayılacağını biliyordum. Bayılacağını biliyordum. Teşekkür ederim. Evet, evet. Hepimizin düşük bayılmasına ramak kaldı. <gülüyor> Teşekkürler. <gülüyor> ya ben sana okutma demedim mi? Kurban oldum. Burada işmar etmekten resmen gözlerim yerinden çıktı ama anlatamadım ki ben kendimi. Esin'cim, bu daha ne ki? Bu daha romanın başlangıcı. Daha neler neler gelecek ardından. Bu romanda her şey var. Aşk, ihtiras, cinayet. Yok yok yani. Ha yani e, sen bu e, yazdığın şeye devam edeceksin öyle mi? Evet. E, ne yapayım? içindeki coşkuya engel olamıyorum. Kelimeler böyle zihnimden kalemime, kalemimden hop laptopumu dökülü veriyorlar. Ne yapayım? Anladım. O zaman nasıl yapsak ya? <laughs> İsmail. Sen bu kızı buradan al bir an önce götür. Çünkü ne olur ne olmaz bir an böyle ilham gelir de kelimeler dökülürse etrafa saçılıp kaybolabilir. Bunu istemeyiz değil mi? Bak gördün mü bak? Gördün mü? Evet. Ya zaten bir sanatçının halinden en iyi bir başka sanatçı anlar öyle değil mi? Canım benim ya çok teşekkür ediyorum Esin'im. Art kardeşim benim yürü, canım size. art kardeşim görüşmek yürü, üzere yürü, yürü, yine yürü, geleceğim yürü. paylaşmaya Şu <gülüyor> <yapmasın>. <gülüyor> görüşürüz şey yapma ayamlık yani. modeli bu bunu dostu <laughs> eskimi nedir <laughs> dost daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.